Bizans'tan Osmanlı'ya İstanbul'un simge yapıları. Esra Gezginci İstanbul'u karış karış geziyor, görkemli yapıların esrarengiz tarihinin izini sürüyor.
Bugün Körler Ülkesi efsanelerine konu olan Kadıköy'deyim. Durağımız ise tarihi Haydarpaşa Garı.
Haydarpaşa'da İstanbul'un tarihine ışık tutan kazı. Helenistik ve klasik döneme ait eserler. Sanat tarihçisi Süleyman Faruk Göncüoğlu ve arkeologlar ilk İstanbulluları anlatıyor. Esra Gezginci ile Esrarengiz İstanbul, Pazar 10.15'te NTV'de.